Ülkemizde yerel demokrasinin en eski örneğini temsil eden muhtarlık müessesesi 1829 yılından bu yana faaliyet sürdürmektedir. Yaklaşık 200 yıllık bir geçmişiniz mevcut. 19 Ekim 2015 tarihli Başbakanlık genelgesiyle muhtarlarımız için muhtarlık müessesesinin ihtiyaçları, karşılaştıkları sorunlar ve bu sorunlara yönelik çözüm yollarının bulunması amacıyla 19 Ekim günü Muhtarlar Günü olarak belirlenmiştir. Muhtarlar emin ve güvenilir şahsiyetlerdir. Muhtarlar tüm mahalle halkının temsilcisidir. Muhtarlar milletin iradesini temsil eder. Muhtarlar devletin şefkatli ve merhametli elidir. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı bünyesinde Muhtarlıklar Şube Müdürlüğümüz kurulmuştur. Ayrıca muhtar bilgi sistemi hayata geçirilerek her muhtarımızın bulunduğu mahalleyle ilgili bütün talepleri ve sistem üzerindeki almak ve vermek istediği bütün talepleri yerine getirmeye gayret eden ve ilgili kurumlara ani bir şekilde ileten bir şube müdürlüğümüz mevcuttur.
Böyle bir günü muhtarlarımıza armağan ettiği için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, muhtarlarımızı hak ettiği değeri veren Sayın Valimiz Ali İhsan Su'ya çok teşekkür ediyorum. Tüm muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü kutluyorum.